Selamlar, hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir arkadaşlar. Atölyemiz sonunda yenilendi. Gelen atölye muazzam, çok güzel. Hemen şöyle girelim. Ödülleri bir inceleyelim arkadaşlar. 7+3 ve 5+2'si güzel. Bu arada şablonları ve evrim taşları neden böyle eşit değil? O konuda fikrim yok. Saçma sapan iş diyoruz. Morları konsepte uygun bulmadım. Yani mor rengini severim ama dediğim gibi bu kıyafet tarzına çok uyduramadım. 3+1 ve 2+1 de güzel. Şimdi şöyle yapmayı planlıyorum arkadaşlar. 7+3 erkek hayır diyorum. 5+3 kız okey diyorum. Sonra 2+1 kız okey diyorum. Bir de 3+1 erkeğe okey diyorum. Ama erkeğin hani bir tek takım elbisesini kullanır gibiyim. Bir de pantolonunu falan şapkasını bir de. <laughs> Zaten geriye ne kaldı? Ama çok sık kullanacağım bir parça değil. Yani erkek kostümü şu an burada. Kızınki bayağı hoşuma gitti. Yani erkeğe göre bence daha güzel duruyor. Bilmiyorum, bakalım 50 tane fişimiz var. Bir şekilde çıkarmaya çalışacağız falan. İlk beşimize basarak başlayalım. İçinde atölye fişi var, o çok güzel. Bir de 3 tane şablon var. Oy! Anam ilk çevirmeden çıkardık ya. Çok iyi. <laughs> İlk çevirmede beklemiyordum. Bir şaşırdım. Gerçekten çok iyi. Mükemmel. Şimdi 48 fişimiz var. Yani böyle devam ederse, hani güzel atıyorsa şablonu, şablon şablon atıyorsa falan çok iyi. Aha, yemin ederim verdi. Ben şok. İlk iki onlu da, aman beşli de ikisinde de şablon çıkardık ya, şaka gibi. Durun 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 <laughs> çok iyi. Umarım böyle devam ederiz. <laughs> Oha! Oha! What the hell? Ne oluyor? Şablon ve evrimi aynı anda çıkardık. Bu arada muhtemelen bir tek bende böyle değildir bu. <laughs> Ama yine de çok iyi. Kaç fişimiz kaldı? 33 fiş. 3 şablonumuz oldu bile, inanılmaz. Çok iyi ya. Ay böyle çıkmaya devam ederse muazzam ötesi. Evet, şu an ilk defa boş attı sanırım. <laughs> Nazar mı değdirdik, ne oldu? Şimdi bir bakalım 5 artı. Şu anda bunu alabiliyoruz. Yani şimdi şöyle, sanırım bunu ve bunu alacağım. Olursa bir de bu gibi. Ay çok abarttım şu an ama. Bilmiyorum ya. <laughs> Ya kızlar daha kullanışlı geldi. Samimi söylüyorum. Bilmiyorum. Ben mesela bu tarz üstü çok giymiyorum böyle pelerinli falan. Güzel, çirkin değil de. Pantolon, beyaz pantolonum var zaten. 2 tane beyaz pantolon var. Ayakkabı falan bilmiyorum. Şapkası belki kullanılabilir. Değişik olarak, farklı olarak bu olur. Neyse dur bakalım. Basmaya devam edelim biz. Hala 33 fişimiz var. Fişimiz çok. Ki bu atölyede anlaşılan böyle bol keseden veriyor. <laughs> Gerçekten veriyor ya. Bayağı bildiğin veriyor. Şaka gibi. Yalnız bizim şablonumuz çok fazla olacak arkadaşlar. 4 şablon oldu şu anda. Birazcık evrim taşı da çıkması lazım. Evrim taşı birini elit pastan alırız ama buradan da çıksa çok iyi olur. Evrim taşı bekliyoruz bir tane. <laughs> Oha ya. Abi bir sürü şablon atıyor. Bu arada evrim taşını şablona çevirme şeysi var mıydı burada? Takas desek. He, yokmuş. 5'e 5 olduk ya, şaka gibi. Dur bakalım, basmaya devam edelim. Evrim taşına ihtiyacımız var. Haydi. Evrim, evrim, evrim. Evrim duası. Dua çemberi. Çıkamıyordu. Son 20 fişimiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Bir tane daha fiş gelse güzel olur. Çünkü ben onu 5'liye tamamlamak isterim. Bu arada full evrim atıyor ya. Aman evrim diyorum, şablon diyecektim, pardon. Bir evrim lazım. Gerçekten evrim lazım. <laughs> Evrim alamazsak şu anda iki kostüm alamıyoruz. Bir tane evrim ya. Vallahi bir tane evrim. Çok istemiyorum. Ay boş attı. 9 fiş kaldı arkadaşlar. Evrim çıkmazsa bir tane kostüm alıyoruz. Re re re. Re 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 re. Re re re. Boş attı. Tekli tekli çevireceğiz. Yapacak bir şey yok. İlk de çok güzel başladık da. Hiç çevrim vermedi ya. <laughs> Abi bu kadar şablon çıkması normal mi? Keşke şablonları da evrim taşına falan çevirebilseydik. Ben bu kadar şablonu ne yapacağım? Evrim taşı da lazım. Oho. Bir tane şablon. Bir. Gelmeyecek. Yok. Son şansımız. Ve fişlerimiz bitti arkadaşlar. Yok, gelmeyecek. Elmas fişi verdi. Şimdi bak. Evrim taşımız olsaydı dediğim gibi. Bir de 5 tane var ya. Yetmiyor yani. Biz şey alsak bile, söyleyin şunu. Elit pas alsak bile, elit pastan evrim taşı alsak bile 6 olacak evrim taşımız. Yine olmuyor yani. Şimdi bir sürü bol keseden evrim çıktığı için arkadaşlar 5 artı 3'ünü almak çok mantıklı. Çünkü şablonları boşuna harcamak istemiyorum. Şimdi bunu bir alalım, tamam mı? Dediğim gibi kızına öncelik vereceğim. Güzel bir üst. Hologramı falan da güzel. Sadece yer belli etmesinden korkuyorum. Bunu açmayalım. Bir kız karaktere geçip kuşanırız. Şimdi elit pas aldığımızda da tekrar bir evrim taşımız olduğunda ve bir yerlerden fiş bulurum herhalde mutlaka. O fişlerden de bir tane evrim taşı çıkarırsak da şunu alırız diye düşünüyorum. Bence gayet mantıklı bir seçim. Erkeğini sonraki plana atıyorum. Zaten 3 tane evrim taşını da muhtemelen bu atölye gidene kadar çıkaramayız gibi geliyor. Neyse şimdi bir kız karaktere geçelim. Ondan sonra kombin yapmaya çalışalım. Bakalım güzel oluyor mu?
Connection established.
Moko gel bakalım. Buraya ne gelmiş? 6 tane famas kutusu gelmiş. Şunu da bir açalım. Famas çıkıyormuş içinden.
<laughs> Gerçekten çıkardık, şaka gibi. Onun özelliği neydi? Birazdan bakacağım, bir saniye. Şunu bir açalım. Sonra full kuşanalım bir arkadaşlar. Bu kıyafetin verdiği vibe çok değişik atölyenin. Moru bir uyduramadım işte. Üst alt bir kombinlemeye çalışalım. Nasıl oluyor başka şeylerle. Ona bir bakalım. Gidiyor mu? Gidiyor gibi sanki. Tabii illaki daha uygun şeyler bulunurdu. Ben şu an öylesine bir bakıyorum genel olarak. Okey ya. Tamam. Bence oluyor. Şu saç oldu. Ama yani kendi saçını kullanmak istiyorum. Ben bu atölyeyi şu anlık full kullanacağım ya sanırım. Sadece bir kombinleniyor mu ona bakalım. Bir de üstünü değiştirmeye çalışalım. Altla nasıl oluyor diğer parçalar. Evet. Şu an ben uygun bir şeyler bulamıyorum ama olan oluyor yine. Denediğim şeylere bak Allah aşkına. <laughs> Ne giydirebiliriz ki bunun üstüne? Bilmiyorum. Şunu falan denesek. Yani bir şekilde olan oluyor dediğim gibi de. Kendi içinde daha iyi uyumlu, öyle söyleyeyim. Bu falan oldu gibi bence, bir ilginç oldu. Saçı falan bu arada kesin siyah kazakla güzel gider, bakayım. Şu siyah tüy çok iyi ya. <laughs> Saçı da güzel. Tamamdır. Tabii ki de bunu şu an dediğim gibi full kuşanacağız. Bir ben özelliklerimi kuşanayım. Maça geçelim arkadaşlar. Evet, ilk rakibimiz görülmüştür. Arkasından bir dolaşalım onun. Yani ikramiyemi orada açmak istemezdim ama. Şimdi geçmiş olsun kardeşim. Sol tarafta da buzlar görüyorum. Bu arada bu nereye buz attı onu da bilmiyorum. Kuleye atmış, anladık. Acaba neyle sıkıyor arkadaş? Ah, M14. Evet, çok güzel. Bayağı güzel. Ya bu şaka mı? Burada biri var. Heh. Hadi. Bir dakika. Bir kit seansı. Diğer arkadaş nereye kayboldu? Çıkacağım da. Şu arkadaşın bir lootuna bakmam gerekiyor. Aynen. Aha. Okey. Tarandınız. Bunlarda niye hiçbir şey yok ya bu arada? Şunu da bir lootuna bakayım ucundan. Ondan sonra yukarıya doğru çıkarız. Evet, bir şeyleri daha yükselttim de. Çok yükseltemedik ya. Neyse. Dur bakalım. Kulağa doğru bir geçelim. Oo. Aha. Biri ağacın arkasında. Onu öyle bir güzel arkalayabilirim ki konuşamadım. Bir dakika. Onu ben alsam. Ben alsam.
Merhaba. Benden haberiniz yoktu Andrea'cığım. Çok üzgünüm. Şimdi buradan çıkmalı mıyım? Şimdi bak kulede biri var. Onu anladık. Aha. Beni görmedi. Oy, o da gitti. Bir kulede kaldı ama bu arada hala bir sürü kişi var ya. Kuledeki de M14 kullanıyor. O yüzden açık vermek istemiyorum şu anlık. Diğerleri görünmüyor. Bilmiyorum, şöyle bir sağ tarafa baksam. Arkam görünüyor mu? Yok. Burada görünmüyorlar. Allah Allah. Okey. Şimdi kardeşim senin alandan çıkman gerekiyor bu arada. Alanı sağ tarafa verdi. Ben de çıkıyorum. Okey. Oo, çip buldum. Bu hala neden kuleden çıkmadı bilmiyorum. Neyse biz alana doğru ilerlemeye çalışalım. Hala kulede ya. Diğerini göremiyorum işte. Diğerinin de sağ taraftan gelme riski var şu anda. Çünkü alan o arkadaşta. Yani bu da bir kuleden çıkmak bilmedi ama. <laughs> Kardeşim çık artık, çık. Okey. Kaç kilimiz var? 6 galiba. Sonuncu arkadaşı göremiyorum. Ha, tepede buz var. Merhabalar. Win almaya geldim. Bana win verir misiniz? Skyler kullanmıştık. Sen bir tane bomba atalım o zaman. Geliyor. Atamadım. <laughs> Tepeden atsak. Şöyle. Yine atamadım. Bak ne yapıyoruz biliyor musun? Aynen. Nereye kaçarsa kaçsın. Bir yerlerde patlayacak o bomba. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Alacağım. Kafa atıyoruz. Ya <laughs> nasıl kafa gitmez ya? Adam dümdüz duruyordu orada. Neyse win aldık bir şekilde. Günün ilk maçını da çıkarmış olduk. Böylelikle 45 yükseliyoruz. Mis, tertemiz. 1472 hasar 7 kill, ezici tek ile bir maçın sonuna geliyoruz arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.